Şimdi devam edelim. Evet, şuraları offset almamışız. Buralara offset atacağız. Onları sonra yapalım. Şimdi şu kısmı bitirelim. Şimdi bazı kolonlar polyline ile çizilmiş, bazıları da line ile çizildiği için e, parçalı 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 çıkıyor. Onları mecburen fillet'le birleştirmek zorunda kalıyoruz. Burada olduğu gibi gördüğünüz gibi. Buraları daha birleştirmemişiz. O zaman şöyle şöyle kontrol ettikten sonra şu şekilde dönüp geleyim. Yaptığımı zannediyorum ama yapmamışım. Ne hikmettir. Evet, seçme yönünü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hep soldan sağa doğru seçiyorum. Çünkü sağdan sola seçecek olsam ne varsa hepsini yakalar ve işime yaramaz. Doğal olarak yaramıyor. Bunda evet. Önce o enter enter'ı alıyoruz. Evet, buna gerek kalmadı gördüğünüz gibi. Bakalım. Buna da gerek yok. O enter enter. Şuna bakalım. Evet, buna da gerek yokmuş. Evet, işimiz hızlı oldu. Şunu şey yapabiliriz. Gerçi şurada şey var. Ee, Tarama olmasa bunu join komutuyla, J enter ile join komutuyla line'dan polyline'a çevireceğiz. Çünkü bu kolon şeyden oluşmuş. Line'lardan. Bir şunu yapalım yine de. J enter diyorum bakın. Bunu, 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 bunu seçeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Evet, işe yaradı. J enter. Bu line'ı polyline'a dönüştürmedir. Enter. Bu tersi de explode'tu. E X, pardon, sadece X'te, explode X'te. E X e, hangi komuttu? Bu uzatma komutu, extend, uzatma komutu E X. Genel itibariyle uzantıları, yani uzun yazılışları aklıma gelmiyor. E X dediğinde uzatma olduğunu biliyorum ama extended dediğinde bazen unutabiliyorum. Extended manasına geldiğini ya da uzantısının extended olduğu. Şimdilik kolonları şeyleri bitirdik herhalde. Filletleri kontrol edeceğiz tabii ki. Ama daha iş alacak. Çalıştıkça karşımıza çıkacak tabii. Bunlar bize sıkıntı değil. Bunları zaman zaman yapacağız. Şimdi kapıları yerine çekelim.